Şimdi Mira'nın balonlarını aşağı indireceğiz. Hazır mısınız? Evet, hazır mısın Mira?
Evet.
Evet.
Balonları indirip patlatacağız. Hemen bizi bekleyin. Şimdi balonları indirelim. Evet, bu balonlar insin bakalım. Mira, heyecanlı mısın?
Evet.
Geç sen de balonlar alttan tut balonları hemen. Evet, balonlar iniyor. Evet.
Çok yüksek ama.
Tamam, şimdi inecek balonlar, sen tutacaksın onları. Bak iniyor balonlar, geliyor. Uhu. Evet, kocaman balon.
Ay.
Evet, o da indi. Mira çek balonları bana doğru. Getir bakayım.
Ay.
Kendine sar balonları böyle. Mira'ya sar bakayım balonları bir.
Gel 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 gel. Birleştirelim.
İyileştirebiliyor musun?
Evet, bence yapabilirim.
Vay. Evet, şimdi balonları çıkaracağız.
Dön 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 dön.
Evet, şimdi balonları açtık ve Mira balonları atacak. Annesi de patlatabilecek mi bakalım?
Aa, olmadı.
Patlamadı. Öyle değil.
Patladı. Hadi bir daha, bir daha.
Aa. Bir saniye, ama neden?
Çabuk.
Korkmadım.
Korkmadın mı?
At at.
Evet. Hadi. Wow, bir tane de ben isterim, ben isterim.
Oley. Tekrar.
Bir tane de ben isterim. Bir tane de ben isterim. Evet. Patlatamadım.
Ben patlattım.
Ben patlatacaktım ama.
Hadi tekrar.
Mira bana at, Mira bana at. Mira bana at. Bana atacaksın, bana. Hayır.
Olmadı, ben patlatacağım.
Ama bana at, bana at, bana at.
Oley.
Hayır. Mira bana at.
Tekrar.
Mira lütfen.
Ay.
Mira lütfen bana at. Bana at, bana. At.
Oley.
Evet. Şimdi hadi, hadi.
Ben de sıra, hadi hadi hadi.
Wow.
Tekrar.
Mira bana at. At, at, at.
Ben de ben de ben de.
Anne at.
Oley.
Mira bana at.
<laughs>
Uy.
Ay, yapamadım.
Evet. Balon patlatma son hızıyla devam ediyor. Kime atacaksın Mira?
Bana. Hadi hadi hadi.
Bana at. Bana at, burada bekliyorum. At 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 at. Bana at.
Oley.
Wow, sıra bende ama sıra bende. Bana at. Az kaldı.
Oley.
Mira, korktun mu çok sen? Bir saniye, bir saniye. Evet, devam ediyoruz.
At bakalım.
Bakalım kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Wow, çok ses çıktı.
Bir. <laughs> Bakalım.
Evet, sıra. Sıra bende.
Ben yakaladım.
Aa, ben vuramadım. Bana at Mira.
Bu çok zor.
Evet, bana at. At, ben patlatabilirim, at. At, bana at.
Hadi hadi hadi. Aa, olmadı babaya.
Bana atacaktın, bana atacaktın.
Woo!
Biraz.
Tekrar bir daha.
Oy.
Ay, yakaladım.
Arkadaşlar. Yapamadım.
<laughs>
Yapamadım.
Ben atacağım ben.
Arkadaşlar bakın şimdi, bakın şimdi, bakın şimdi.
Babamın sesi.
Woohoo! Hadi.
Pikachu.
Oley. <laughs>
Pikachu.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Pikachu. Pikachu.
Ay, yapamadım. Tekrar.
Pikachu. Pikachu. Pikachu.
<laughs>
Pikachu. Pikachu.
Sende sıra. Hadi at.
Sen.
Evet, evet.
Evet, bitmedi mi ya bu balonlar?
Wow.
Woo! Bir daha. Çok az kaldı.
Evet.
Sen atacağım baba, sen atacağım.
Arkadaşlar bakın şimdi, bakın. At.
Woo!
Bizi bizi baza baza bizi.
Evet. Mira hazır ol.
Pat.
Evet Mira. Mira çok korktu.
Aa, gitti o.
Eğlenceli mi Mira?
Ay, korkuyor.
<laughs>
At bana. At bana, atacaksın Mira. Anne az kaldı.
Evet, çabuk. 6 tane kaldı. 5.
Evet, at.
Yok. Olmadı. Tekrar.
Bana.
Ben de böyle. Aa, yetişemedim. Tekrar.
Evet, son balonlar. Son.
Pat. <laughs> Ve son balon. Bitti. Çak.
Evet. Tebrikler.
Çak çak çak.
Ben de çak.
Oley.
Sen de çak. Çak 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 Mira. Mira elin parmak.
Ben çaktım, ben çaktım.
Aferin. Görüşürüz.
Hoşça kalın.